Hastaydım, gelemedim Sayın Bakanım. Öperim o gözlerinden. Baban da anan da her türlü ziyarete gittikçe adım adım izleyerim. Cenab-ı Allah seni darda koymasın. Dünyada yücelasın, yücelmişsin. Çok dikkatli gözlerinden öperim. Elimi ayağımı konu sallayarım, özür dilerim. Bakma cahilim, okur yazarım, tahsilim yok. Cenab-ı Allah her türlü afatından, ataşından, görülmezinden korusun. Sayın milletvekillerim, muhalefet olsun, ayrı öteki partiler olsun. Birlik beraberliğinizi isteyelim Allah'tan. Akşaminen bir şey konuştunuz, bir güzel tatlı sözler Kemal Kılıçdaroğlu'yla Sayın Başbakanım çok gururlandım. Allah sevgi dolu günler versin. Hepimiz kardeşik. Hepimiz bu ülkenin çocuklarıyız. Hepimiz dedemiz babamız bu Türkiye'de savaştı, bu toprağı geri koyanları nur içinde yatsın. Sayın Başbakanım, sayın milletvekilleri, sayın vatandaşlarım, Allah'tan korkun, birlik beraberliğe. Diş odaklarının sözüne bakıp bu güzel yurdumuzu bozmayın. Allah rızasına, sizi sevenlerin hürmetine, Allah'ın hürmetine, peygamberin hürmetine. Sayın Başbakanım, kimsem yok. Yaradan sana emanet olsun. Allah'a emanet veriyorum. Bütün milletvekillerini birlik beraber diliyorum. Bu çağda, bu devirde, bu şeyde oğlum, 5 nüfus ailen, kardeşin, baban, evlatların olsun. Kolay değil aile geçindirmek. Şimdi başbakanı kolay kınamayın. Ara içimizden, ara mamuru, ara öğretmeni, ara talebesi, ara dişten, ara bilmem işçisi. Hepsi boykota. Ya Allah'tan korkun. Cenab-ı Allah'ın bini bereketi Türk toprağına olsun. Vermiş bereketi. Önceki ekonomiye bak, şimdikine bak. 0,08 sene sıfıra çıktı. Birliğine şükür olsun. Şimdi kuruş çıktı. Ekonomik ayağa çıkıyor. Türkiye lider oldu. Allah'ın sayesıyla sonra da başbakanın, öbürlerin çağı mıydı? Belki diyelim Demirel külahı aldı kaçtı. Şimdi cevap versene. <laughs> Başkaları neden vatandaşı öldürüyordun? Neden kırıyordun? Allah rızasına, peygamber rızasına. O da vatandaşıydı. Bu ne diyer kimseye benim bir suikast örtülü yani kapalı bir kabım yok. Aşkere hep ettiklerini Allah kuvvet verse meydana töküp gereken kanun ne verirse o ceza yok. Ben ceza vermem. Ceza Allah verir. Bir de Allah'ın vekili Cenab-ı Rabbil Alemin o zamandan Kur'an'ında ne göstermişse ona hakimlerimiz karar verir. Başbakan kimsenin Düşmanı değil, başbakan kimseye suikast hazırlamaz. Başbakan ailece bütünüsünü bağrına basıp istemek istiyor. Allah'a emanet ol, Allah'a. Seni Allah'a emanet vermişim. Adım hapis, adım kapar, Kurt Kavali, Mehmet oğlu, Hürü'den doğma. Allah'a emanet ol, sevdanim, sevdalıyım. Allah'ın sevdası olsun senin üzerine de, sevenlerinde. Yaradan Allah'a emanet vermişim. Ne diyeyim, dilim tutmuyor. Bu ortama karşı, bu Suriye'den gelen <laughs> kendisine <coughs> kucak açmış. Bu kadına 200 mi 130 mi ne yurt dışından gelen bütün ecnabiyere kucak açmış. Türkiye'yi neredeyse Cenab-ı Allah'ın yanına, Hazreti Peygamber'in yanına çıkartıp alkış, sevgi dolu günler. Bu şeref yeter. Gayri dinlere karşı. Yüce olasın, var olasın. Dünya durdukça durasın. Yaradana emanet veriyorum. Yaradana hep birlik beraberlik ola. Birliğin hürmetine. Vatandaşlarım de seni de Allah'a emanet vermişim. Allah'a emanet vermişim Sayın Başbakanım. Yaradan'a emanet vermişim. Yardımını esirgeme. Fakirlerden ben içim yoksullara da senin yardımın değil Allah'ın da yardımı olsun. Öperim, Allah'a emanet ol.
Çok mu görmek istiyorsun başbakan?
Hem de niye sevdalıyım? Mekke'ye, Medine'ye, Hazreti Peygamber Efendimiz'i ziyaret etmek kadar ne istiyorum? İmkanım yok Sayın Başbakanım. Allah'a ayan sana kararım. Allah'ıma, dilime, kitabıma, Kur'an'ıma. O kadar ne sevdalıyım. Cenab-ı Allah nasip etse zannederim cennete gitti. Onun için sevdalıyım. Onun, buyur,
Başbakana sevdalısın. Başbakana.
başbakana sevdalıyım. Onu bir görsem, o anda ölsem inşallah ben cennetteyim. Allah'ın izniyle. Başka bir arzum yok. Allah'a emanet olsun. Allah'a emanet olasın yavrum. Seni de doğan ana baban nur içinde yatsın. Allah ne dileğin varsa versin. İsmin ne yavrum senin?
Benim?
Evet.
Bedir.
Bedir Bey. Soyadın?
Altınok.
Altınok. Allah seni her iki cihanda yüzün ağ etsin. İçinde de başbakanımı. Bana bu fırsatı verdin, beni konuşturduğun için Cenab-ı Allah her iki cihanda yüzü ağ eder. Önce başbakanı sonra da senin. Allah senden razı olsun. 3,5 ay Bursa'da kaldık. Orada
Yazmayı nereden öğrendin?
askerdi. Adımı soyadım. Bu arada işte birliğine şükür olsun. Gene Karadenizli Nur asker kışlaları. Onları nur içinde yatırsın. Kazanıp da bana bırakanı Allah makamını nur etsin.
Amin ama bir hayır ki yok bana neydi?
Ben bir hayır Allah'tan ne böyle bir teneffüs almamız
Hayır. Allah verir abi.
bana yetiyor. Allah yurdumuza birlik beraberlik, sevgi dolu günler versin. Keçe diyerim. Buna tuz çöktüm. Hanım düşmüş, ayağı kanamış. Bunu sardım 4-5 gündür.
Bir hafta tam.
Bir haftadır.
Kaynar su. Bunu bir legene koydum.
Kaynar su, tuz.
Böyle açtım. Ondan sonra çıkarttım. Soğuduktan sonra bayağı yemek tuzunu septim.
Tuz bak içinde gene tuz da.
İçinde de hele tuz. Bunu sardım işte bir haftadır kanını dağıttım. Bir küçük oğlum var. Esenyurt bilmem ne mahallesidir.
Uf.
Bir ufak bir dükkan açtı. Tavuk üzerine. O da satılmıyor kaldı ele. Allah yardım etsin bomboş.
Borçlandı anam. Çok borçlandı.
Çok borçlandı. Bir de bekar kızım var. Yaradan Allah yardımcı olsun. Onlar hep hepine beni yakıyor yavrum.
Allah herkese senin eşin gibi eş nasip etsin.
Amin.
Amin.
Allah işte bak. O, yavrum seni doğan ana seni doğan ana baba nur içinde yatsın.
Allah senin balalarından nasip etsin yavrum.
Allah senin evlatların eylesin nasip ede. Allah halal süt demiş. Allah'ın sevdiği kulları nasip ede ve cümle ehli İslam'a.
Çok razısınız yani.
Bilgine şükür olsun.
Razıyız birbirimizden, birbirimizden razıyız.
Siz de
Yarın
Ben de razıyım, Allah razı olsun.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Amin, amin, Allah razı olsun.
ağzındaki dillere kurban olurum. Seni gönderen Allah'a ben kurban olurum. Sen benim selamımı yetiştir Tayyip Erdoğan'a. Allah'ın peygamberin selamı de sana olsun yavrum. Yaradan'ın selamı olsun.
Çok seviyor Tayyip Bey'i.
Allah
Hı hı. Seviyor, çok, çok. Çok seviyor. Kim ne diyorsa desin onu tutuyor. Ne yapalım?
ondan başka benim Hazreti Peygamber'e nasıl inanmışsam onu ben oğlum bak demek ki yalan.
O çıkıyor zannediyor bir evladımız yani. Hepsi
Allah'ıma dinim. Buradan açarım, burada otururum. Allah razı olsun bak.
Hele aç bakalım var mı başbakan?
Bağır.
kapalı. Yani o çalışmıyor.
Devamlı nasıl?
O da çalışmıyor ki ya.
Çok mu seviyor başbakanı?
Seviyor, ne yapak seviyorum. Hangisi olsa hayırlı olsun. Bize için fark etmez. De gene Erdoğan'ı bakşa.
Onu çok seviyor yani.
Seviyor, dede çok seviyor.
Öyle mi? Yakından mı izliyor?
Öyle yeri oradır. Orada oturur, orada yemeğini yer, orada çayını içer, orada haberleri dinler.
Ha.
Mezarına gidiyor.
Televizyon çalışmıyor mu? Niye böyle bozuk
Çalışmıyor
İşte
gösteriyor?
aynı.
bozuk yavrum bilmem ben böyle böyle yaptım.
Yaptıramıyorum da.
Peki başbakan nasıl görüyorsun?
Neyse ona göre görüyor.
Onun sesini duydum mu ben görüyorum. Onun sesi geldi mi bana tamam.
Bu nasıl yetiyor onun sesi.
Şimdi bak onu sen hep onu şey diyor. Ararım kanalları.
Hep aynı çekiyor.
Nerededir? Hele bir belki başka yerden çıkar.
Kumanda.
Bana bir komandoyu.
Aha. Aynı şey çekmiyor ki. Bir dede bir nene kalmışık aynı bu şeyde çekiyoruz yavrum.
Ha.